Biz niye tuvalete geldik?
Çok pis koktu ya Ahmet abi.
Nasıl ya, ben kokuyu alamadım.
Bu pis kokuyu almadın mı?
Yok, bana hiç koku gelmiyor.
Ne olur çıkalım buradan, bayılacağım yoksa. <laughs> O zaman haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, kreşe geldik. Burada gördüğünüz gibi başka çocuklar da var. Ve bebek... Oo, şuna bak, tipe bak ya arkadaşlar. Normalde bebekler tatlı olur ama bu bebek bir değişik, böyle korkunç bir şeye benziyor. Aa bir dakika, buradan. Aslında buradan geçebiliriz biz. Boyutumuz yetiyor bu tellerin arasından geçmeye ama oyun geçirmiyor bizi. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen kaçmaya başlayalım. Bak şuradan biri gidiyordu sanki. Nerede o? Göremedim. Neyse. Biz kaçmaya başlayalım. Siz de aşağıdan hemen like atmayı unutmayın. Videomuza sizlerden bir sürü like bekliyoruz.
İzleyen herkes tam şu anda like tuşuna bassın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Aynen öyle ve şuradan geldim, şu kapıyı açalım. Niye açılmıyor bu? Kardeşim tüm kapılar böyle açılırsa kaç saate gideriz var ya. Şuradan da çıkalım, burada bir ip varmış.
Kollara kuvvet, tırmanacağız.
Aha, nereye geldik?
<laughs> Oo, bir sürü oyuncak var.
Aa, burada değişik değişik tuzaklar var. Buradan nereye gideceğiz? Ha, şuraya şu kutuları getireceğiz galiba. Al şunu bakalım.
Amma da ağırmış ya.
Bu arada bayağı kişi kaçmaya çalışıyor.
<laughs>
Beraber kaç kişiyiz ya? 4-5 kişi varız herhalde. Şu 2'yi de koyduk buraya. Bir tane kaldı. Bunu da aldık.
Artık çıkabiliriz.
Şuradan bitti. Ha, uçak sesiymiş. Şuradan mı gideceğiz? Nereden? Buradan aşağı galiba. Aman şunlara değmeyelim de bak.
Benim boyum kadar fare kapanı koymuşlar. <laughs>
Şuradan gidelim. Aa bak burada 2x speed falan var da çok pahalı ya. 200 Robux.
Yok yok, alma. <laughs>
Tabi tencerenin hesabında olduğumuz için alma diyor. Benim hesabımda olsak hemen alalım alalım der.
Evet öyle derim zaten. <laughs>
Şuradan kalemlerimizden kaçacağız. Tencere bak, yine aşağıda mızraklar falan var.
Aman dikkat et, düşmeyelim.
Hop düşmedim, tamam. Şurayı da geçtik. Burada şu ne ya?
Ha, bilmiyorum ki, ötüp duruyor.
Basınca böyle değişik bir ses çıkartıyor. Ya bak şu bebek hala ıslık çalıyor. Şuradan şöyle zıplarsak tamam. Arkadaşlar bu arada baksana ya, bir sürü oyuncak var. Lego mego, uçak falan.
Uçak mı? Biniliyor mu acaba?
Galiba binilmiyor ya. Bakayım buna. Buna binilmiyor. Aa aşağı düştük. Hayır.
Hoppala.
Tencere hep senin yüzünden ya. Baksana şunlara kocaman. Binilmiyormuş, tamam, hiç denemeye gerek yok.
Ama uçup kaçsaydık çok güzel olurdu.
<laughs> Aynen çok iyi olurdu da yapacak bir şey yok.
<laughs>
Hop geldik yine şuradan. Kapımızı açalım. Ya bunlar niye açılmıyor? 5-6 kere tıklıyorum arkadaşlar. Tüm kaçışlarda da böyle borular var ya. Borular olmasa olmuyor sanki.
Sanırım olmuyor. <laughs>
Aha gene kalemli yere geldik. Dur şöyle hop. Bura biraz daha zor gibi ama geçtik. Şunları da geçersek nereye geldik? Aha ne oluyor lan? Aha bebekten kaçacağız.
Kaç.
Aa niye yavaşladım?
Geliyor geliyor, kaç.
Ya geliyor ya, değmemiştim ben ona. Şu düğmeye bas. Çok yakın bize ya. Allah kaç. Aa buradan çıkış. Aha.
Hoppala.
Tencere yakaladı bizi, çok kötüydü.
Evet fark ettim. <laughs>
Arkadaşlar bir bebek anca bu kadar korkunç olabilir. Tipe bak ya. Şu gözlere falan bak. Gözleri yerinden çıkacak. Az önce şu köşe... Allah dur tamam, hop şöyle kaçtım. Az önce şu köşeye sıkıştık, o yüzden kaçamadık. Tamam buraya gelemez herhalde. Bakalım geliyor mu? Gel bakalım cici bebek. Hop. Aa Nasıl yakaladı?
Bebekle dalga geçersen böyle olur işte. <laughs>
Arkadaşlar bebekle dalga geçeceğim diye yakalandık ya. Neyse tamam, bu sefer geçeriz. Şöyle hemen şuna bastım. Yukarıdan kapımız açıldı ve ben de böyle kaçıyorum.
Sakın durma, yine yakalanacağız yoksa.
O niye yavaşlamıyor bak. Biz şunlara deyince yavaşlıyoruz. O da yavaşlasın. Hadi görüşürüz bebek. Bay bay. Borulardan gidiyoruz ve nereye geldik? Aha. Aha bebek yatıyor burada. Bu sanki biraz büyük gibi ama buradan şuna mı bineceğiz? Aha. Oy, top gibi fırlattı bizi. Aa, ne oldu? Ya şunlar öldürüyormuş ya. Ben normal bez gibi bir şey sanmıştım. Şöyle geçtik burayla. Nasıl uyuyor ya bu? Nasıl bebek? Kocaman bebek arkadaşlar. Böyle bebek mi olur tencere?
Olmuş işte, yapacak bir şey yok.
Bak tipe bak ya. Neyse uyanmadan biz şöyle kaçalım. Buradan nereye? Şuraya mı? Hop şuradan indiğimiz zaman geldik. Evet, yeni bir kapı. Hop buradan ha şu şeyi alacağız. Merdiveni de koyduk. Buradan yukarı. Abi bu bebek nasıl uyuyor ya? Bir susmadı. Horlayan bebek mi olur arkadaşlar?
<laughs> Çok garip horluyor.
Aha tencere gene zorlu bir yere geldik. Bak aşağıda mızraklar var.
Aman aman sakın düşme.
Yok yok düşmem. Umarım düşmem. Aa ne oluyor? Aa burada pervane varmış, itiyormuş. Ben de diyorum bir kayıyorum, böyle bir değişik bir şey oluyor. Tamam geldik. Şunu anlamadım, bu ne ya? Basınca hiçbir şey de olmuyor.
Keşke ona basınca havaya uçursa.
Keşke havaya uçursa değil mi? Aha pervaneli değişik bir yer. Şu boşluklardan geçmemiz lazım. Hop.
Kıyma olmadan geçeriz umarım.
Bunu da geçersek bitti mi?
<laughs>
Bitmedi. Hala var. Hop şunu da hemen geçeyim, tamam. Çok iyiyiz ya tencere. Bak bu gidişle var ya 2-3 dakikaya kaçarız. Şurada biri ıslık çalıyor. Bebek mi acaba? Aha aşağıda bak, gördünüz mü? Şuradan gitti. Buradan nereye gideceğiz? Aşağı mı? Hop. Lan aynı yere mi geldik biz?
Bilmiyorum ki.
Ha yok. Buradan kaçacağız, tamamdır. Şurada küreğimiz var aynen. Ben de başladığımız yere geldik sandım var ya, çok korktum. Şuradan kaçalım. Oh in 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 in. Tencere 2 saattir iniyoruz. Bu ne ya, bitmedi be. Hah. Sonunda geldik. Buradan şuna mı basacağız? Aha ne oldu lan? Hayır bebeğe gidiyoruz.
Oha.
Bebek. Bebek ne olur bize bir şey yapma, tamam mı?
Aha.
Ne oldu? Aa düşüyoruz. Ne oldu bize ya, ben anlamadım ki. Arkadaşlar bura nereye ya? Kanalizasyon gibi bir yere geldik.
Aşağıdaki tuvalet suyu mu şimdi?
Bura ne pis kokuyordur tencere ya var ya.
Evet, o yüzden sakın düşmeyelim.
Baksana tuvalet kağıdı falan var.
Bitsin artık burası.
Galiba bitti mi? Bitmemiş. Tamam burayı da. Baksana bir sürü sinek minek. Çok pis ya. Bitti galiba. Şuraya da geçersem bitiyor. Bakalım. Bitmemiş. Hala bitmemiş ya. Aa buradan şunu yiyecek dur. Hop. Ne güzel. Aha uçuyoruz. Hadi parkur zamanı. Koş bakalım.
Oo, çok hızlıyız. <laughs>
Hayır. Aşağı düştüm. Neyse bir daha yedik sakızı. Hop. Bu sefer düşmeyeceğim. Hadi bakalım. Uçuyoruz. Aha. Ne güzel zıplatıyor lan. <laughs> Bak böyle hızlı koşulan parkurları çok seviyorum diyecektim.
Öldük. Geldik geldik geldik, tamam. Zaten bak aha geğiriyor. Tencere çok pis koktu, ne yapıyorsun ya?
Midem kazınmış, ne yapayım? <laughs>
Bak az önce tam şurada düştük. Tam bitmişti, burada düştüm.
Evet, kötü olduğun için düştün.
Bak bak, bir de benimle dalga geçiyor.
Şaka şaka. <laughs>
Aha nereye geldik? Bu ne yapıyor burada?
Tuvaletini yapmayı öğreniyor sanırım.
Ya kardeşim tuvalet, biz niye tuvalete geldik?
Çok pis koktu ya Ahmet abi.
Nasıl ya, ben kokuyu alamadım. Bakayım.
Bu pis kokuyu almadın mı?
Yo, bana hiç koku gelmiyor.
Ne olur çıkalım buradan, bayılacağım yoksa. Çıkarken şu kapıyı da kapatsak çok güzel olur.
Kapıyı mı? Bakayım, kapı kapanmıyor galiba. Gerçekten pis koktu. Hadi hemen gidelim şuradan ya.
<laughs>
Aha bak, şu dışarıyı gördüğümüze göre az kaldı. Şuraya da aç. Aha.
Ne oldu, kaçtık mı?
Kaçtık mı? Kaçamadık galiba. Şurada bir tane son birini öldüreceğiz büyük ihtimal. Gel bakalım. Aha. Bebek geldi yine.
Bu bizimle mi savaşacak?
Bu bebek ne yapacak ki bize? Silah yok, bir şey yok. Şuna bak. Tencere bu bize. Aha. Ne yapıyor lan?
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> kafasında dönüyor bebek.
Aha sersemledi. Vur vur.
Vuruyorum vuruyorum ama çok az işliyor ya şu. Aha geliyor. Attığım mermi ne acaba ya? Elektrik silahı gibi bir şey mi? Bak gene dönüyor, bak şuna bak.
Belin kırılacak. Yavaş dön küçük bebek. <laughs>
Tamam, yarım canı kaldı. Şöyle biraz daha vurursam. Aha gene dönüyor bak. Şu acaba attığı şey ne ya? Böyle dönerken sarı bir şey. Çok az canı kaldı. Dur gelmiş lan. Kaç tencere kaç. Ya bu bizi öldüremez ya. 2 saat vursa bu anca öldürürüz. Aha ne oldu?
O be sonunda.
Arkadaşlar bebek aha patladı. Arkadaşlar bu kreşten kaçtık ve son bir adımımız kaldı, o da bu otobüse binip buradan kaçmak ve kaçıyoruz.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, buradan da kaçtık. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Buraya kadar izleyen herkes yorumlara sarı kalp atsın. Ve ekranda çıkan diğer videolarımı izlemeyi unutmayın.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.